Biz Enerjisalıyız. Bu kurallar bizim için var. Her satırının altına imzamızı attık. Güvenilir, şeffaf ve değerlerine sıkı sıkıya bağlı bir şirket kültürüne sahibiz. Kültürümüzü korumak için birbirimize söz verdik. Değerlerimize, kurallarımıza sahip çıkmak bizim kodlarımızda var. Eşsiz kurum kültürümüzü ve değerlerimizi koruyup uyum sağlamak hepimizin görevi. Enetik iki sıfır İş Etiği Kuralları Rehberimizin güncel versiyonu hazır ve uygulamada. İhbar hattı sıfır iki yüz on altı beş yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz on dört. Daha fazla bilgi Enetik iki sıfır kitabında.